beş bin yirmi megahertz'e beş nokta iki gigabayt yükseltecek İnşallah. Ve ondan sonra da üç D Mark iki bin altının altı testinden geçirmeye çalışacak. Şu ana kadar bunu başaran olmadı ama biz bilişimin ilk üç günü bunu başardık. Ve bugün bunu tekrar deneyeceğiz.
Bu arada burada acayip bir görüntü var. Kızlar hafif bir gülümsemeyle oynuyorlar. Ama çocukların hepsi mahvolmuş durumda. Yanaklardan teller boşalıyor. Suratlar asık. Bilgisayar şey, klavyeleri kırdılar, kıracaklar. Kıramazlarsa büyük ihtimalle kafalarını da paralayacaklar kızların diye korkuyorum. Ama kızlar süper performans çıkarıyorlar. Direkt kafaya hedef alıyorlar. Kimse ellerinden kaçmıyor. Vuramadıkları zaman da arkalarında haldır haldır koşuyorlar. Bizim çocukların problemi sürekli kızların arkalarından koşuyorlar. Sorun bu. Kızlar döndükleri anda çakıyorlar ve erkekleri paralıyorlar.
Ve Rahşan farkındaysan müthiş bir rahatlık var söz konusu. Bacak bacak üstüne atmışlar. Sakızlarını çiğniyorlar. Çatpırı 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 oynuyorlar. Ve bütün yüzlere bakar mısınız? Kireç gibi arkadaşlar. Hepsi kilitlenmiş durumda. Bazıları şöyle ne yapacağım ne edeceğim diyor. Ama biraz daha biraz sonraki şovu merak ediyorum. O felaket kaşlar falan çatılmış durumda Rahşan.
Ben bir daha yaklaşacağım. Beni dövecek o büyük ihtimalle bir dahaki sefere.
Güldü. Nihayet güldü birazcık, tebessüm etti. Biraz ki şov süper. Ne diyorsun? Oo, büyük kapışma var desenize. Türkiye'nin en iyi Counter Strike takımı demiş ki biz beşe iki oynamak istemiyoruz, biz ikiye iki kapışalım demişler. Şu anda buradalar.
Ya yirmiye bir gelse ya bir şey olmaz. Kızlar iyice açtılar kendilerini. Şimdi oynuyorlar çocuklarla öldürmeden önce. Biraz koşturup yoruyorlar önce. Böyle yorma ve koşturma durumu. Elinde bıçakla kovalıyor kız. Yani ateş bile etmiyor. Bıçakla kovalıyor direkt.
Bakın ciddi söylüyorum, Rahşan bu konuda abartı yapmıyor. Gerçekten çok başarılılar. Çok iyi oyuncular. Ve birazdan da bu şöleni bilgisayarındaki bu eğlenceli yolculuğu sakın kaçırmayın. Türkiye, Türkiye'nin en iyi Counter Strike takımı burada bizlere için geldiler. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle beraber oldukları için. Ve beşe iki dedik ama ikiye iki Counter Strike oynayacağız. Christian Becker'le karşı Türkiye'nin en iyi Counter Strike takımı oynayacak. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar gülün biraz, gülün. Cep şu anda bitti.
Çok farklı. Küçük mousepad'leri yok. Böyle hatta göstereyim ben. Can I take it? Can I take it? Bu Counter Strike için özel olarak yapılmış bir mousepad çok daha büyük. Dolayısıyla ekranı kaybetmiyorsunuz. Uzak açılara gittiğinizde hala mousepad üzerinde oluyor. Ee, isterseniz ben bunu çalayım, size vereyim. Belki bundadır alamet var.
Bilmiyorum artık. Ercü şimdi ne olacak canım?
Rahşan, ee, arkadaşlar Türkiye'nin en iyi Counter Strike takımı burada. Şimdi on dakikalık görsel şölen sizleri bekliyor ve plazmalardan izleyeceksiniz. Çünkü sizleri fazla bekletmek istemiyorum. ikiye iki mi?
Tablet P C, inanamayacaksınız. Ama tablet P C'ler çok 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 kötü bir cihaz. Şu anda ilk defa Türkiye'de iki bin altı yılı
Evet, bu arada Jeff ve Volkan Damla bana yardımcı olursa şu Türkiye'nin en iyi Counter Strike takımı bir göreyim ben abi. Şu sahneye bir gelsin. Rahşan dedi ki bir görelim bakalım bu cevherler kimmiş, kafa tutan ikiye iki diyorlar bir de.
Çıktı iki. Pehlivan, pehlivan gel. Gel, gel, gel vatandaş. Gel, gel boyun ölçüsünü al. Gel, gel.
Neredeler?
Çok mutluyum.